Mekan tamamı sor durumu diye biz? Bu devam ediyor? Benim yanımda Atatürk Üniversitesi'nin muallimi Cihan Demirci çok Devam ediyor diye kadar mı çekmiyor Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, i̇smim Sinan Dinç, adım Sinan Dinç. Erzurum Atatürk Üniversitesi Men Atatürk Üniversitesi'nin hazır ki zaman Türk şiirleri ve edebiyatları bölümünde de ahmet çekken. Yani. Bölümüm Türkmençe, Türkmen dilini talipleri uğradiyan. Bu münün daşından olsa Türkmen halk edebiyatı derslerinden ne okudiyan. Aslında men dilçi. Derslerini de veriyorum. Aslında ben dilciyim. Edebiyat derslerini de e, yürütüyorum. Dil dersleriyle birlikte. yani Sinan Malim mekvan tamajası. Türkmenistan'ın devlet mehmet adadad nakli milli dünya dilleri istiyordu. Oksur mükkanı. Çünkü Çin adır fıkıt Türk mı? Bu Türkmen. Bu eder. Başlıyor. Ee, 1040. yılda Selçuklular ö devletlerini e, vaktinde Anadolu'ya adı verilen tarafa da e, sürüş Birinci gedek Erzurum'un koloyunda Erzurum şehrinin olayında 1046 yılında Khorasan rayonunda Vizantiyanın koşunları bilen e, Şunda Şonda Vizantiyanın koşunlarını çın ediyeler. Türkiye aralaşıp başlıyorlar. Son beylik gelen son e, öl devletlerini beğerde bu güçlendiriyeler. İnanın hem Türkmenistan'dan öz karındaşları Türkmen tayfalarını Türkiye'ye yerleştirip başlıyorlar. Bunların arasında yine de biri var. Şu Taypan'ın adı Kaylar. Oğuzların Kay boyu. Türkmenlere e, e, kömek ediyor. Selçuklulara kömek ediyor. Öğren Türkmen. Bir uruşta Selçuklu devleti kıyın yağda ya düşündü. Şolara e, kömek veriyor. Türkiye'nin e, batar tarafına yerleştiriyor. Son şu Selçuklu devleti Borşok. E, yıkılan Osmanlı devleti kuruluyor. Şu şu yan kayıdan, o kayılardan. Yine de e, Türkiye'de Osmanlı devletini, Selçuklu, Selçuklu devletini döreden halk Türkmenler. Yine de e, bir devlet döredülüye. Şolem Türkiye Cumhuriyeti, şu an Türkiye'de yaşayan adamların tek götürümü e, Türkmen. Ah, ataları atavavaları Türkmen. Şunu aitmeli, Türküm diyen adamların köyü Türkmen. Anır Türkmen, ben ölmem atavavalarım Türkmenistan'dan beri Osmanlı devleti vaktinde kaydan. Ee, benim öz vatanım Türkmenistan. Nesip oldu o, o tayda okumak mümkünçülüğü oldu oğlumlarımdan Türkmençeni en yeni dilimi yeni de öğrenmek e, doğdu şu mümkünçülüğü öz okuçularım bilen e, paylaşmak isteyen de şoları e, şolarım Türkmençe ne Türkmen edebiyatını Türkmen halk dördücülüğünün bağlamını öz e, halk dördücüklerinin anırsını görkezecek bolya e, hem katı e, şu Türkmen diliyle Türkmen edebiyatı ile Türkmen halk dördücülüğü ee, şoları Türkmençe geliştirecek oluyan yani Ben öz e, elimden gelen kazancımı edecek oluyorum. Türkmenistan e, bu arada, e, Türkmenistan tarihi bu arada Kıbrıs adları öğretecek oluyor. E, i̇nşallah da şunda da e, bir e, yol alandırın diye kafa ödeyeyim. Benim <laughs> aynı şeyle birlikte, sonraki medyada yani hatta birnäçe hökmetçilikde şolardan başga da türkmen däldir. olar maqtymon frawe kerimowa netri diňe türkmen dilinde şolaryň arsaetlemi berme, okyan türk tariplerini döre diýen kenenide, hatta bir tariýe görä hökmetçilik duran alary diýip, bir çaýrna 1974 ýylynda türkmen türk döwleti Anadolu'dan, Atayur'da, Erzurum'dan, Türkmenistan'a kucak dolusu selamlar, sevgiler. Min Canan Şimşi Atatürk Üniversitesi'nin Edebebiyat Fakülsiyetinin Şahat çağda Türk şivaları ve edeviiyatları bölümünün tarihi B bölümün Türk'ün Türkçeti Türk' diline ör dön mu bollümlarım Sinan deyiç Tuğna bir şeyin delicidir. Ben e, Türkmenistan'a gitmedim ama Türkmenistan çok seviyorum aşkbat aşıklar şehre deniliyor Oraya da gitmeyi çok istiyorum Türkmen Türkçesi çalışıyorum Erzurum bilen Türkmen arasında köp umumlukları var Erzurum'da bir milli nahar, Türkmen milli naharlarına miyendir? Bu miyendikler miyendiğin bir gideri. Beni daha çok heyecanlandırdı. Her ortak noktayı buldukça daha da insan seviniyor. Şimdi bugün size Türkmence bir şiir okumak istiyorum. Bir hocamın deyişiyle Türkmen şiirinin kuyumcusu Gurban Nazar Ezizov'un "Manafenin gözlerinden gitme yok" şiirini okumak istiyorum. Manaten'in gözlerinden gitme yok. Mana senin sözlerinden gitme yok. Düşün bu dünyada son ki gün içen, Senin şartlık kuslanan bağlı men. Senin yüpek gicelenden gitme yok. Senin aydın gündüzlenden gitme yok. Bu karakol cahillikten giderim. Ol hasalı hocalıktan giderim. Çünkü men olardan gitmen bile yok. Emma senin ikbalinden gitme yok. Men zemin, sen bolzu ula kan asman. Saçına nur edip üstüme döküyem Ama düşünleyelim şöyle gün dokar. Saçların kar bulup üstüne yakar. Şu anda ak saçını fırlıp yüzüme. Kararın belentten yerin yüzünü. Ben bir kıza gözlerin görerim. Ben bir kıza sözlerim görerim. Çapakta görerim yanakın ağlın. de görürüm yanakın halin. Sınlap yaprakların yüzünde değilim. Onda senin göz yaşını görelim. Zemin aylanıp dur, onatlık öğren. Hiçbir güyüce on yolunun tutma yok. Dünyanın her gülünde ben seni görüyen. Şunun için bu dünyadan gitme yok. Anadolu'dan Erzurum'dan Atayur'da Türkmenistan'a selam aydın. Katı kızıklanıyorlar şu Türkmeni diye bile. Mahdum kulu var adaydanında, Devlet Mehmet adı var adaydanında, Molla Nepes var adaydanında, Şolor'un koşkularında, kemiğinin koşkularını şolara öğreden, Vakil kurbanı Nepes'in koşkularında, ömrüme pent koşkusunu e, sapaklar adaydanında, şunu e, düşünmedik yerlerini düşündürenimde e, katı kızıklanıyorlar, öğürlerimi öğrenecek boluyalar. Kevap, ben şolara öğürlüğümü dayadık bilecek bolanız, ben koşmayacağım, baha koyacak diyen şolorum etçek bolyalar inşallah da şolorum içinden hem türkmen şeyani türkmen dilini türkmen edebiyatını qovu öğrenecek qovu şo urdan işleyecek adamlar çıkar deyip qafa edeyim. elbette türkmen bolan wagtlarda yaqın tähirlerimiz wagtlarda yani Yawun metoda de arikelene her gün men çynkyzlyli her günümden bir zat örendim. Türkmenstandan hem mı gelýär. Şowk okuçularymyň öwredilerini alıp barışlary, gayratlary, bir sapaklarda iň işleşleri hem muallimlerimiz tarafından e, beğeniliyor, diyeler hakikaten hem Türk gelen okuyucularımız, Beyleki devlet, Beyleki devletlerden hem geliyorlar. Beyleki devletlerden gelen okuyuculardan, Kirviye Tay'dan, Alıp Barış Tay'dan, Katı Nişyen Olur, hem de Tay'dan üstün. Şunu olur hem aydık bir aydı e, Yine benim şunu eşitlendi beğeniyen öğret adımdan. Sebebi Türkmenistan'da olan vaktim hiç açan hiç kıyınçlık yaşamadım, kıyıncılık ee, kıyınçlık görmedim. Bir ee, adam öz öğüne e, alıp gitti, hükman öğünde ne mi varsa getirip önünden koyuyor, saçağında dürlü dürlü iyi, iyi var. Ee, bir kevat aydı adam, ee, Türkiye'den diyen de tanımadık adamlar gel öğüden akarı yerin diye de. Ee, yeni bir bir gelecek taksi ile taksist nereden deniyorum dedi. Dedim Türkiye'den geldim o koçu Bol yardı. Onda da dedi sen öğüne koyacak beni. Yani ön bana bir nakar daha yiyeli son gideriz. Bardık öğünde nakar iydik, sağ olsun Tanrı yalkasın. E, ee, son dedi sen eşik dağıdın katı yok. Üşerdin sana bir e, kurtka vereyim. Kurtka verip Zavabını kurttan verip beni öğüne. O kocan taliplerimizden bir oğlu bir tecede yetişki denler. Türkmenin burunlu yerleri yağdır. Yedim yağdır, yedim Var, vardır. o hükman var. Şolur e, şümahatı öğrencilik kevri okulçularımdan. E, Magistrantura, doktorantura yapanların. E, kevri öğrencilerin Türkmen e, tarihiyle bağlanışlı materyalleri Türk diline tercüme edip. Şolur elim hem kəvir e, e, ilmi jurnallarda çapı diyeler. E, mesela yani yakında bir okulçum Ertar Baba bir kitabı. Türkiye'deki adamların, tarihçilerin, Türkmen dili uğrundan, Türkmen edebiyatı uğrundan okuyan adamların o oku, kap peydalanması için Türk diline tercüme etti. E, son e, Türk dili uğrundan e, disertatçıya Türk dili Türkmen dilini çıktı şu ilmi gerçek köplenç alımlar oğuz diyeler oğuz demek Türkmen demek Türkmen demek oğuz demek şey diyanı Türkmen dili demek oluyor onda Türkiye'de gepleşilen dil Türkmen dili yöne Türkiye'ye kaydan son bir neyme böyle dilleri bilen karşı e, ah. e, e üyt köşkler üyt köşkler giripler dur, sezi var yöne e, Anırsın da Türkmen dili manısı bir neyime ütüp ee, yöne anırda saklanıptır şunun manısı. Şunun manısı ütüken için ulanında da bormayar. Ee, yöne şu bir, bir daha da biliyiz. Türkiye'de Türk dilini O zaman Türk dilinde düşün, düşünülmedik meseleler var olsa, şoları Türkmence garip arkanın çözüp biliyiz. Şunun için e, Türkologların köpüse hem Türkmence bilen e, meşgullanması hem e, Türkmençeni öğrense onda Türk dilindeki kevir e, bu mi için böyle bolyarka bol di, diyen meselelerini anlat görüp bilelim. Sebebi Haval hava. Türkmençede görülüyor şu. Hmm. Türkmençede saklanıptır bir yerde bir neymiş yoktur. Arap dili bilen, Fars dili bilen beyleki ah, e, beyleki halklar bilen bir karşı karışmış.

şu edilen işlerde formatlı arkadaşımız Orman bir Berdi Muhammed'in edilen işleri köp can sağlık ulak yaş e, dileyen tanrı Tanrım uzak ulak yaş versin edilen işlerin e, öbürü köp olsun iki doğan böyle arasında ara katmışlıkların şumat katı Kato yeni de o olur. İnşallah iki devletin e, ilmi işgelerin öğrenlerin araların aralarında iş ederler, e, çalı, iş çalışırlar. E, Kötü sağ olamaydı. Sizlerim şu fırsatı verin.